Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ee, hayatta kalma değil, hardcore. Bu üçüncü olacak bu arada. İki, bir tane hardcore yapmıştım, bir tane de normal yapmıştım. İkisinde de başaramadım. Birinde gerizekalılığımdan öldüm. Zorlayıcı yapacağız. Olay oyun. Sinirlenecek veya şey yok. O en son sakinleştirici. Yani bir big fight çıktı. Bir şey olmaz. Hmm, birazcık ses olayım. İşte Minecraft. Ama anlatayım size. Öldürdüm. Bence yakınlarda falan köy buluruz. Benim fikrim böyle. İneklerin hepsini öldüreceğim. Birkaç tane daha vardı. Onlar nerede bilmiyorum. Hmm, şimdi güzel bir yere gidelim. Ölmek istemiyorum. Vlog çekmeyi düşünüyorum ya. Vlog öyle demiştim galiba, yanlış hatırlamıyorsam kalecilik falan yapıyorum. Sahaya gidiyorum. Orada kalecilik işte ne bileyim attırmışlardır. Bunları böyle. Bunları böyle videoya alıp YouTube'a atacağım. Bu abi biri mi?
Şunu alalım, inelim aşağı. Yemeğimiz de var. Odunumuz yokmuş. Ne olur ne olmaz yanınıza tahta bulundurun arkadaşlar. Hı hı. Oha. Oğlum dur. Ya buna ölmeyelim ya. Oğlum kaç tane var? Bak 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 bak. Ahmet Can Dündar. Hayalim bu YouTube kanalını büyütmek. Hmm, bu kanal büyük ihtimal. Ben bu kanalı bırakmam. Ya ben devam ederim bu kanala. Bayağı devam ederim. Yavaş yavaş gelişeceğim zaten. Bir video atıyorsun, milyonlar falan izlenecek diye bir şey yok. Bir şuna yemek atalım. Gel gel. Bana doğru gel. İşte gel bana doğru. Aynen. Buraya gel. Gerizekalı mısın? Şöyle gel bak. Herkes gelsin. Evet, öldürdüm hepsini. Devam. O deli gibi kalp götürüyor mu? Zombiler bu kadar güçlü değil.
Zombiler bu kadar güçlü değil de. Tamam, buradan bayağı bir demir var. Güzel. Şimdi bu hiç vakit kaybetmeden. Ya uyu çok, benim çok uykum var. Ya da o zombilere bir şey olmuş. Büyük ihtimal benim uykum var. Belki de şarjım bitti. Kömür var mıydı ya? Kömür vardı yakında, evet. Bu arada ben burayı aramıyordum. Önüme çıktı. Benim ofisime kadar gelmem gerekiyor. Hmm, şimdi. Ee, üç tane daha lazım kömür. Hayır, üç tane kömür değil. Üç tane demir lazım göğüslük yapmak için. Ee, çok sessiz duruyor gibiyim. Ev, aile evinde olduğum için herkes uyuyor. Ve sadece annemle babamla değil, dedemle babaannem de var. Bu yüzden çok biraz sessiz konuşacağım. Bir de saat gecenin biri on iki geçiyor şu an.
Güzel. Bir tane de kürek yaparız. Dur, ben bunu niye kırıyorum? Ha bir de bir konuya değinmek istiyorum. Bir tane çocuk vardı. Bir tane yani böyle belalı bir tip bir şey demiş. O da kendisini alınmış. O kardeşim dediği için adam çocuğu bıçaklamışlar. Katledilmiş. Ve Hazreti İsa galiba bu çocukla böyle dalga geçmiş. Ya susuyorum. Ama çocuğa üzüldüm. Üzülmeyen yoktur zaten. Ve arkadaşlar Instagram hesabımdan beni takip edebilirsiniz. Hmm, ilk bir otizmli ev mi yapsak? Otistik ev. Tuğkan abinin yayın açmasını istiyorum. Ya, ya, kesin yayın açıyor da ben ya ben denk getiremiyorum ya da o sadece Mert abilerle M- Mobile Legends oynuyor. Sonra bir tane de korku oyunu mu zombi oyunu mu ne bir şey vardı. Onu oynuyorlardı. Ama yayın açıyor mu bilmiyorum Tuğkan abinin. Ben Tuğkan abi ilk şeyde izlemiştim. Ee, şey yayınında. Road doksan altı. otuz bin kişi izliyordu yayını. Hmm, koyun yok. İlk gece birazcık bizim için sıkıntılı geçecek gibi. Bir düzlük bir alan bulursak güzel olur bizim için. Şu P S'de iskelet sanıp durur ve birazdan canavarlar spawn olur. Bu yüzden benim bir şey yapmam lazım. Evet bak, iskelet sesi duydum. Size geldi mi bilmiyorum. Belki mağara falandır diyeceğim de. Of. Hı hı. Benim canımın içi.
Aman nazar değmesin. Bebek zombi olmasın yeter. Gider misin? Benim ofisime kadar gelmen gerekiyor. Bu arada arkadaşlar, eğer yapabilirsem G T A'da hard R P fena. G T A'da R P yapacağım. Koyun bir tane. Köy mü o? Oo. Sanırım birazcık kalp götürüyor. Tezgah bu. Burası tezgah. Yani bir keleşle beni bekleyen Gio eksik. O ineklerin hepsini alıp öldürmek isterdim ama. Ay, üzümlü kekim geliyor. Sen benim üzümlü kekim. Bunu ölenler var chat. Chat mi? Birazcık fazla yayın izliyorum galiba. Evet, iki tane daha koyun. Mükemmel. Ve açlığım yokmuş. Açlığım varmış da. Yani açlık olmayan şeysi yokmuş. Yani eksi aç. Ya ben ne açıklamaya çalışıyorum? Yetim bırakan bu nick herkesin harcı değildir. Bize hasar veren bir şey olmaması lazım. Etrafta canım çok az. Orada bir iskelet gördüm ama bizim için bir biri şu anda.
İçim gitti. Korktum. Ne Enderman'den değil, Enderman'ın sesinden korktum. Biraz da yalnız takılmaya başlarsam, şu bir tane adam vardı ya, ismini unuttum. Diyordu işte benim oynadığım bu oyun var, LOL. Ben de orada Morgana'ya biraz şeyim diyen adam vardı. O adama dönüşeceğim. İsmini unuttum. İskelet öldürdüm mü ben hiç? Cık, öldürmemişim. Öldürürse, öldürseydim kurt şey yapacaktım. Uf, şimdi ne yapacağız? Bir ev yapalım. De. Diyeceğim de. Biz niye ev yapıyoruz ki? Bizim ne yapmamız lazım? Biraz yemek toplayalım. Ben iki günde bir, yani yapabilirsem her gün. Ama en az iki günde bir Minecraft videosu gelecek. Hiç aksatmadan yapmaya çalışacağım. Ne bir ne bileyim sağlık problemi olmazsa, öyle tür durumlarda şey olmazsa her gün çekerim video. Artı bir zırh veriyor. Hiç yoktan iyidir. Şeker kamışı farmı yaparsam daha da bulurum. Şimdi için biraz erken. Şimdi, şimdi yolumuza, kendi işimize bakalım. Ee, bir maden lazım bize. Okul. Okul açıldı, başladı dersler. Yoksa bana kanser. Hiç yıllam yok ki bana eser. Kopya vermiyor ki. Bana Enes vermiyor, öyle bir şey diyordu. Şaka yaptım zaten, ben kopya çekmem. Kopya çekmez. O sana kaldım oyun.
Efendim dede. İyiyim dedem. Sen ne yapıyorsun? Hayır, o çalışmıyor. Çalışmıyorsa al. Ha, tamam, biraz sessiz olalım. Tamam. Tamam dedim. Biraz şey yapalım. Ha, iki tane lav küresi yan yana. Bu ne demek? Nether portalı. Biraz elmas mı bulsak? Yani set en azından çeksek. Ölürüz çünkü. Tamam bak bizim yer burası. Ben aşağılara bir kazayım. Umarım lava düşmem. Ki bu çok düşük bir ihtimal. Demir set olsam bana yeter. Elmas set olmayı beklemiyorum ama. Tam yer kaybolursa bura. Hı, bir şey yok. Mağara demir falan bayağı bulduk ve bayağı iyi.
Tamam, demir yeterince var gibi. Ben aşağı doğru kazacağım biraz. Ha, orada lav falan girdi, umarım düşmem. Güzel bir seed çünkü. Tam altımıza çıkarsa mükemmel olur. Allah ekber. Aklıma çarpar. Doğru taşlar. Ha. Ha, altın gördüm şimdi aklıma geldi, bizim altına da ihtiyacımız var. Hmm. Ama bir saniye bekler misiniz? Örümcekler aynı benle. Onunla muhatap olmadığın sürece ben on, senle de olmaz. İşte anladınız.
Hayır. Bir tane daha olsa işte. Ha tam bot yaparım. Biz elmas falan arıyorduk ama. Bak ne yapacaktım biliyor musun? Bak böyle yapacaktım. Sonra böyle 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 yapacaktım. Zaten burası böyle. Yemin ederim işte taktik işe yaradı abi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Mükemmel. İşte lavların yanında oldu mu? Elmas. Bir oyun evreninde olmak isteseydim. Dakika kaç olmuş? Dakika yirmi altı. İyi. Bir oyun evreninde olmak isteseydim yüz ayak sesleri de var. Ama Minecraft'tan korkuyorum abi. Ee, bir oyun bu kadar şerefsiz olamaz. Tam orada olması var ya, ihtimali yok. <sighs> Bu arada ben kalkanım tutuluydu, benim elimde blok olmasaydı. Şimdi ben videonun başına ne koyacağım abi? Ne diyeceğim? Başlamadan bitti falan mı diyeceğim? Öyle diyeceğim. Video başlamadan bitti. Yeni Minecraft serisi başlamadan bitti.
Minecraft serisi ya ben işte mükemmeldi. Hani Creeper öl ya. Vallahi öl. Yapacak bir şey yok. Başka bugün yine kazanırız, oynarız, bitiririz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.